Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrardan I Am Bird oynuyoruz. İşte bu. Kartal sarkar da sarkar ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Kelebek bıçağıymış arkadaşlar bunun da. Hop.
Directive T-30.
Çek.
Proceed to the central square.
2 dakika sonra başkan konuşma yapacakmış.
Excuses will be accepted and later.
Tamam, bu ne? Selam yocu abi. Yo, senin kafanı kırarım yo. Gözü oynak, beyinsiz yo. <laughs> Ne diyeyim daha?
Immediate directive. The speech has begun. Assemble at the central square without delay.
Arkadaşlar dediğini size söyleyeyim. Dedi ki ben bitkilerden nefret ediyorum.
Yes, you too.
At onları dedi bana. Ama ben çok seviyorum. Doğru, ben sadece kaktüsü seviyorum arkadaşlar. Kuş yumurtaları var arkadaşlar. Oralar benim yumurtalarım. Ya benim başka birisi bekliyormuş.
No bird, no search protocol.
Şapkalı adam ya da o. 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 Bu. Selam belacı abi. Kendisi bela olan abi. Ben yo demeyi öğrendim. Sen biliyor musun? Ay.
Personality.
Hiçbir şey olmaz. Bu abinin kafasını kıracağım. Yeter artık yo. Dünyadan.
These sneakers add My shadow's keeping up.
Arkadaşlar bizim rakip çete, ben size şöyle, bizim rakip çete buraya çöp atmış.
Next corner decides the vibe.
Biz o çöpleri onlara geri vermek
My shadow's keeping up.
Outpacing my responsibilities by 2 blocks.
yerine yaptığımız şeye bak. Hani ben size
Stride powered by vibes and
bak kırarım ağzını. Sizin gibi insanlar olmaz olsun. Vallahi bak. Arkadaşlar siz demiyorum, böyle insanlar olmaz olsun. Şunların insanlığı kendiliğine yok.
Air still fresh. Yeet.
Böyle geberteceğim artık, yeter. Gebertmek istiyorum. Şurada çöp varmış. Şöyle hemen kapalım. Hop. Uçacaksın. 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 Havalara uçacaksın.
confidence with heels.
Gökyüzünde uçan bir yıldız olacaksın. Hayır, hayır.
Uçmayacaksın, uçmayacaksın. Öleceksin. Şansın yok ki uçacaksın. Hiç şansın yok, boşa harcama, uçacaksın.
These feet have a union.
Bakın sizi hepinizi mahvederim.
Not moving! Quiet.
Bakın yeter ama sabrımı sınıyorsunuz.
Crouch. Fire. Yeet.
Call me fast.
Bak sen de kaçıp durma. Of, ayağımdan yere kestim onu.
LOL the game back. Wing pong.
Şurada paralar, paracıklar.
Boot missile. Try dodging. Boot right past your meat. Fire. You eat this somewhere else. Weapons of mass effect. Like down. Sky.
Gelin de ağlayın ondan sonra.
Second Amendment of beaks?
Stay low, stay low.
Cat.
Yaptığınız şeylere bak ya. Ne güzel, sağlıklı. Artık benden korkuyorlar tabii. Tamam, hayır, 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 hayır. Ben deli gibi para kazandım. Ve onları almadan öldüm ya.
Direct.
Arkadaşlar bu tahminimce son bölüm. O yüzden lütfen abone olun. Like atın. Çünkü bu son bölümümüz. Herkesten özür diliyorum. Çünkü son 3 görevimiz var. Öyle söyleyeyim size. Yo senin kafanı kırarım yo. Yakala wanted level. Dıktın düşkün dıkı dıkı. Selamun aleyküm kanka. Ben yokken ne yaptın? Canım kankam benim gel. Arkada ne var? Yok, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey. İşte bak. Bu iş böyle yapılır. Ben sana öyle yardımcı olayım robot. Nerede? Hanginizle ilk önce yapayım ben? Sen hazırsın.
Shoot.
Cat. Nope.
Wing it down.
Ne oldu?
Keep diving.
Yeter ya, yeter ya. Abi yardım et. Tamam, ben futbol oynayacağım. Ben nazik bir kuşum. Gol. Penaltı değil ama bu hile. Al gol. E gol. Size topla sataşırım ha. Bak.
You are.
Aa, ağır çekim oldu. Tam vuruyordum ya. Ama ne güzel baş belasıyım değil mi? Bu iş konusunda iyiyim.
Attention.
Yani her zaman bir evin baş belası vardır değil mi? Öyle değil mi ama? Her evin bir baş belası vardır. Arkadaşlar bu şarkı şeyi Cigili Pop. Neden ben şişeleri kırıyorum hep? O niye kıymıyor? Tamam. Al kırdım.
Directive T-30. Proceed to the central square. Excuses will be accepted in triplicate later.
<laughs>
We'll adjust.
Cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Cici kuş. Cici kuş.
That was a clean
Return fire. Keep cover.
Somebody help! Just run!
On me, fire.
Uçacaksın.
On me. Keep pressure.
Uçacaksın. El sesine konacaksın.
Finish with pink Thursday. Go. At the ground.
Uçacaksın. Uçacaksın. El sesine konacaksın. Hop. Sana hot dog falan yok.
He just took a surprise nap.
Arkadaşlar hot dog nasıl bir şey biliyor musun? Hot diyor. Hot sıcak demek. Dog demek de köpek demek. Yani Türkçe sonu sıcak köpek. <laughs> Çok saçma değil mi ama ya? Vallahi çok saçma geliyor böyle şeyler. Allah'ım beni bir salın ya. Bak salın diyorum.
Diving break reacquired. Shoot. Wing suspect. Stop.
Keep rounds disciplined.
Abla sen neden üzgünsün?
Do not bunch.
Engage.
That was hard.
I'll be best. Out.
Abla?
Seems I haven't made anything
Ağzını aç bakayım. Aa, para varmış. Para için sağ olun. Sağ olun.
Give him space. Give him space. High. High right, fire.
Bak yeter artık.
Feathers drop.
Yeter ya.
Relay, cover up.
Wind right, hold the hair center.
Cease. Catch. Psych.
You are not gonna catch this.
Flight risk. Ground clear. Big boot in the aerial burst. MSS. Down you go. Incoming. Duck, duck, bird.
Yukarıdan adam yapmak istemişim. Bir kuşun hayali arkadaşlar. Ben kedi miyim ya? Allah'ım ya. Neyine korkacağım ben ya?
I'll be best.
Siz orada kime karışıyorsunuz? Boş ver. O da kuş kardeşi. Uçacaksın. Parça pinçik edeceğim ben bunu.
Nothing on thermal. Clear.
Tamam. Selamun aleyküm kardeşim. Bileziğin yakıyormuş yo yo. Ama öyle olmaz kardeşim ya. Arkadaşlar ben onun Türkçesini size çeviremeyeceğim. Siz görün. Bunu almak için ilk önce bir polislere biraz karışsak. Polisin silah falan düşse.
Down and dotted.
Bıngıl bıngıl ayaklı kardeşiniz. Ayağı bıngıl bıngıl. Bıngıl bıngıl bıngıl.
Safe backstop, shoot. Who hit him? Did you see?
Ve polisin silah kötüymüş.
Pressure on target.
İşte abla.
Incoming.
Not getting up anytime soon.
Whoa, he's out cold.
Hold on.
Bay bay. Silah kazanma taktiğini herkes uygulayamaz. Özür olarak sadece benim taktiğim. Kırın bak her şeyinizi. Başka nerede var? Son bir tane kaldı.
Feathers will fly. Stay safe. Hold.
Weapon free. Engage the target. Engage on site. Re-engage on mark. Inside now. Get low. Target airborne. Watch backdrop. Take the shot. Wing it down.
Bak yeter artık.
Find an exit. Anywhere, just shoot.
Dur görevimizi bitirelim bari. Görevimizi bitirelim. Tamam sağ olun. Harikasınız. Senin kafanı kıracağım yo. Hepsi senin yüzünden yo. Sen ölümsüz müsün? Arkandan sana sıkıyorlar. Burada. Dur bir şey söyleyeceğim. Abone olun. Tamam. <laughs> Cici kuş. Babacık. Babacık babacık cici kuş.
Gravity 1, warhead 0.
Gel. Bıngıl. Ay, sen ressamsın. Hop hop. Bıngıl bıngıl. Senin ayağında hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar.
Clear lane. Send.
Hop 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 hop.
Safety off. Send round.
Hayır hayır ya. Suya gölünce biz ölüyorduk. Dur bir dakika, kuşlar banyo yapmıyor musun içinde? Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Herkese bay bay. Bay bay.